Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte çok fazla sevdiğim oyunlardan bir tanesini oynayacağız arkadaşlar. Choo Choo Treni oynayacağız arkadaşlar. İsmi neydi? Choo Choo Edward'tı galiba ismi. Choo Choo Thomas mıydı Kübra? Choo Choo Thomas'tı galiba abi. Katil trenden kaçmaya çalışacağız. Aslında arkadaşlar onu öldürmeye çalışacağız. Bugün yanımızda Ahmetciğim var, Kübra'cığım var, Doracığım var. Kübra pantolonunu giymeyi unutmuş videonun başına. Kübra niye böyle geldin?
Ya aslında giydim de kısa olduğu için öyle gözüküyor ya.
Hmm.
Ah bak Do- Dora'nın da öyle.
Ha evet varmış pantolon.
Öf, hep bana
Evet.
Evet abla.
kızıyorsun.
Evet Ahmet'in niye öyle değil? Ahmet sen de öyle yapmalıydın kardeşim.
Abi bak abi bana.
Ahmet belini kırıyor.
Bakıyorum kardeşim.
İçine cin girmiş gibi davranıyor.
Ahmet içine cin girmiş gibi davranıyor da sesine de cin girmiş gibi davranıyor. Ahmet sesin gelmiyor lan.
<chuckles> Abi alo.
Şimdi arkadaşlar. Heh tamam. Oh en sonunda duyduk Ahmet'i. Arkadaşlar şimdi şu arka tarafta abilerimiz falan var. Onlardan da görev ve ekstra silah falan alabiliyoruz bu arada. Bakın şu yukarıda mesela silah satıyor. Yetişebilirsem çıkıp almaya çalışacağım. Ee, Kübra'cığım siz de gelin yavaştan şöyle bir bakalım.
Geliyoruz.
İnşallah. Bu arada arkadaşlar silah olarak gördüğünüz gibi shotgun'ım var. Bir adet e, minigun'ım var. Küçük böyle minicik. Onlarla da tarama yapabiliyorum. Evet bak burada silahımız var. Abi bana şöyle güzel bir silah ver bakayım. Bak sniper'ı falan var oğlum adamın. Oo, bende kaç para var? Ha para yokmuş bende. Artık bir dahaki <laughs> şeylerde alırız arkadaşlar. Ya, oyuna fakir başladık ama ben birazdan kasarım. Kübra'nın güldüğüne de bakmayın siz. Niye güldün lan Kübra?
Boşuna çıktık o kadar yolu. Ondan güldüm.
Evet haklısın. Şimdi arkadaşlar oyundaki amacımız şu.
<chuckles>
Bir tren istasyonundan diğer bir tren istasyonuna tren ilerlemeye çalışıyor ve mal götürecek. Bu sırada katil tren de saldırıp tren içindeki malzemeleri ve insanları yok etmeye çalışıyor. Oyunumuzun tamamen mantığı bunun üzerine. Bakalım neler yapacağız neler yapmayacağız hep birlikte göreceğiz. Kübra'cığım hazır mısınız?
Hazırım Hakan ağacım. O trenin burnunun deliklerini sökeceğim.
Hadi inşallah. Bu arada arkadaşlar trende yürürken ölebiliyorsunuz. Onlara falan dikkat edin. Ben şöyle silahımı elime alayım güzelce. Hmm, oh hazırım be. Şöyle açayım kapıyı da. İyi bir sıkıntı yok arkadaşlar şu anda. Bu arada tren e, tarzı neydi? En zor muydu? En basit miydi? En kolay mıydı? Nasıl gelecekti?
Ee, ıl- ılımlı yazıyordu.
Ha, ılımlı tamam. Yani en basitlerden bir tanesiyle başladık. Hadi bakalım.
Aha geliyor bir şeyler.
Evet. Bu arada bu silah çalışmıyor abi.
Sesini duydum.
Ben bunu bir reload yapmam lazım. Bakalım inşallah reload'u vardır. Yokmuş, harika. Evet geldi arkadaşlar silahımız. Şey e, canavarımız.
Nerede cini var?
Oo ateş püskürtücüyle saldırıyor Kübik. Oo trene şu an
Oha.
Abi alt elli canım kaldı.
ateş püskürtüyor. Ahmet.
Abi otuz üç.
Ahmet fena saldırıyor kardeşim. Bize de saldırıyor şu an. Biz tepedeyiz diye çok etkilenmiyoruz ama şu an etkilenebiliriz. Dora kaç!
Abi, abi ya ne yapıyorum?
Kız kaç aşağı, aşağı kaç. Anam canım kalmadı lan ilk dakikadan. Allah belanı vermesin. Oğlum sıksanıza şu trene.
Sıkıyoruz da o da bize sıkıyor, ayıptır söylemesi.
Sıkar yapar her şeyi. Anam Dora çok kötü yerde kaldı kardeşim. Evet.
Abi canım çok az.
İlk yardım kiti kullan kardeşim.
Yaptım abi.
Şimdi arkadaşlar ben de hemen ilk yardım kiti alayım.
Abi şuradan vur.
Tamam güzel. Sık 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 sık. Senin ağzını burnunu kırayım lan ben. A- abi buraya çok doluşmayın.
Abi ne yapıyor?
Dora kaç kaç kaç.
Kaçıyorum.
Şuradan bir ağzına ağzına. Abi canım çok az kaldı.
Ya abi mermi yok.
A
Abi kaç sen.
Bende de mermi yok.
Kardeş gel yardım et lan. Lan oğlum trene düşeceğim.
Gidiyor.
Kaçtı abi kaçtı.
Kaçtı mı? Heh, iyi. Tamam şunu hemen bir canımı kullanayım da. Abi can bende çok kötü. Bir de şu oyunun can doldurma mekanizmasını bir türlü anlayamadım. Böyle durmadan basmak mı gerekiyor?
Evet ya.
Ne yapmak gerekiyor? Hiçbir şey anlayamadım abi. Bunu ayarlayamamışlar.
Dur abi basıyor galiba.
Heh bastı evet. Tekrardan canımı bir fulllemek istiyorum. Arkadaşlar iki buçuk dakika süremiz kaldı.
Abi öcü geldi.
Öcü mü geldi?
Öcü mü? Nerede?
Ahmet tren diyoruz biz ona ama.
Abi
Doriş dikkat et kardeşim.
<gasps> Arkadaşlar ön tarafta.
Geldim abi yardıma.
Ah!
Gel.
Kübik!
Tren başımı ezdi. Yardım edin, tren popomu ezdi, koptum.
Kübik gördüm gidişi. Cesedi gitti ya.
<chuckles>
Evet arkadaşlar shotgun'ımı da doldurayım. Bu canavarın canını ne kadar azaltırsak o kadar uzağa gidiyor abi. Şöyle o, Allah bu kadar dikkat çekeceğim hiç aklımın ucundan geçmezdi. Ağzını burnunu kırayım lan senin.
Abi.
Dora elinde kaldı. Aha Dora'yı tuttu götürdü.
Abi ben fark etmedim.
Abi çok kötü durumdayım. Ay arkamdan geliyor, arkamdan geliyor.
Abi beni götürüyor, öldüm.
Abi Ahmet de gitti. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, ılımlı da öldünüz. Gitti. Bu arada ben de ölebilirim arkadaşlar. Şimdi çok büyük konuşmak istemiyorum. Ha, bak bunu alıp bunu abi üstteki o silaha takacakmışız ya. Şuradan normal mermilerimi de alayım da ben. Evet. Üst kata artık çıkış herhalde kapatıldı değil mi? Üst kata yok, daha çıkamayız. Şimdi şu silahımı bir yenileyim ben. Güzel. Biraz daha mermi alayım. Şarjör bitti mi bir işe yaramıyoruz çünkü. Evet. Kutular güzel durumda. Anam nerede? Nerede lan bu yaratık? Sanki soldu. Allah ateş püskürtücü sıkıyor. Kaç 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 kaç. Allah.
Seni izliyorum Hakan ağacım, kaç.
Canım fena sıkıyor bu.
Görüyorum.
Allah. Enerjim kalmadı, koşamıyorum lan. Arkaya kaç, arkaya kaç. Abi tren full yanıyor. <laughs> Öleceğim lan.
Eyvah.
Bir iki tane sıkayım belki durur. Yaklaşıyor sana.
Geliyor sana doğru geliyor. Çok yakın sana. Çok yakın Han Kanalcığım. Gidiyor gidiyor.
Kübra nasıl gidiyor?
Eyvah.
Ağzıma girdi.
Uzağa gitti sandım. Geliyor tam arkanda. Yani tam karşında.
Evet abi biraz enerjimi toplamaya çalışacağım.
Aa, yakalayacak seni.
Abi canını azaltırsam gider. Allah. Kaç Han Kanal kaç. Kaç abi durma. Lan tıkırdı lan.
Oo, tren yıkıldı.
Hayır. Bir saniye kaldıydı.
<laughs>
Bir saniye kaldıydı ya. Öldüm mü lan? Öldüm tabi lan. Öldüm mü lan?
Tabii ki öldün ya, ne yapacaktın? <laughs>
Para verdi. Az bir şey para verdi. Tamam, ilk elin günahı olmaz arkadaşlar. Tamam mı? İlk elin günahı olmaz diyoruz. Şimdi bir buçuk dakika süremiz var. Herkes gidip kendine adam akıllı bir silah alsın. Ee, çünkü biz gerçekten silahlarla güzel işler yapamadık bu silahlarla. Ben kendime biraz daha kaliteli bir şey almak istiyorum varsa paramız. Merhaba abi.
Abicim silah ihtiyacımız var.
Aa, kübik bak, vagon ekletebiliyoruz istersek. Daha çok para veriyor bu.
Aa, ama ne yapacağım ki?
Eklesem mi? Yok, param yokmuş.
Bence boş ver. Bana şey silah lazım.
Bana da silah lazım. Bu ne? Avukat varmış. Avukat beyciğim. Ya yürü git bir avukat ya.
Aa, Hakan çok güzel bir yer buldum. Koş koş kolaya gel buradan.
Geldim geldim ya. Bu ne?
Yeşil renge gel. Ana!
Kübra nereye gitti?
Bura nere? Gel.
Bu ne lan?
Galiba buradan kaçarsak bir şey verecek bize.
Bence hiçbir şey verecek gibi değil ama hadi deneyelim bakalım. Evet. Bu arada kamera çok geriye çekilmiyor. Buradan değil arkadaşlar. Boşuna gelmeyin.
<laughs>
Şuradan gitmeye çalışalım. Kapılar açılmıyor herhalde. Evet. Aa bu ne lan?
Yes dedi.
Yes dedi de.
Lan. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan? Garip garip yere girdik. E para mara hiçbir şey vermedi Kübra. Boşuna soktun bizi buraya.
Vermedim ya. Verdi sanki ama.
Şurada abimiz var.
Vermemiş.
Ben bir abiyle görüşeyim. Abicim sen bize bir iki katı şöyle bir para kazandırma yöntemi yok mu? Ha, silah işte bu ya. Evet ama arkadaşlar yine bunlar da çok pahalı ya. Bize ucuz bir şey lazım abi, ucuz yollu. Tamam, şu görevi başarırsam adam akıllı bir silah alabileceğim bir dahaki tur. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, erkenden ölmeyin. Yaratığın canını azaltırsak hemen gidiyor. Onu da düşünerek hareket edin. Hadi bakalım şöyle bir boynumuzu şöyle bir kıtlatalım. Ilımlı. Dört buçuk dakika dayanmamız lazım. Çünkü dört buçukuncu dakikada falan geliyor. Ee, dayanmaya çalışın. Başka bir şey yok. Hemen şuradan ekstra mermi almaya çalışsam mı acaba? Gerek yok ya. Dakika bir daha. Evet. Şu.
Ya ben aldığım silahı kullanamadım şu an ama.
Arkadaşlar trenin e, kapılarını açın hep birlikte. Birbirimizin vagonuna geçmek zorunda kalabiliriz.
Tamam.
Burayı açtım. Şu arka tarafta var mı bir şey? Burada da var. Tamam, burası da açılmış. Kardeş açsana. Oğlum ne yapıyorsun? Açsana. Lan oğlum düşüreceksin. Küb dur dur Dora geri git. Aman. Bu oyunda birbirine çarpma var. Çok kötü olmuş abi bu. Keşke bu özelliği değiştirselerdi. Birbirimizin içinden geçsek daha iyi olurdu.
Evet.
Evet. Şimdi yaratık geliyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. Evet Kübra'cığım sıktı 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 ama
Tutturamadım.
tutturamadık. Evet yaratığı bu açıdan göremiyorum abi. Kübik.
Abla düşeceğim.
Kübik düşeceksin, ne yapıyorsun?
Düşmem. Düşmem düşmem merdiven vardı gözüm ya, korkutmayın.
Biz korkutmuyoruz, sen bizi korkutuyorsun. Ben şuradan bir şunu tarayayım azıcık. Ha, adam ol lan. Tren misiniz? Oğlum bana sıkıyorsunuz lan.
Hayır hayır, senin üstünden sıkıyorum, ben sırtına çıktım.
Tamam süpersin. Bu arada çok güzel çeyrek canına yakın gitti. Sıkın abi. Abi adamın dibisiniz. Gel gel ağzına çakayım iki tane. Heh. Oo. Ahmet bu sıkacak birazdan kardeşim. Dikkat edin.
Abi ben öldüm.
Nasıl öldün lan?
Ne?
Aa!
Allah.
Şaka yaptım abi.
O, Ahmet.
Geliyor.
Ahmet hiç komik bir şaka değil kardeşim. Niye ölüyorsun oğlum?
Abi ölmedim.
Öldü sandık ama hepimiz şu anda.
Abi ben sanmadım.
Her neyse.
Ciddi misin?
Handaşlar güzel bir şekilde şarjörümü fullleyeyim. Evet ilk e, şunlardan da birazcık almak lazım tabii ki. Şarjör önemli şey abi. Alalım. Bu bitti değil mi bunun işi? Bitti tabii. Evet geliyor arkadaşlar. Ön tarafı savunalım. Ön tarafı savunalım. Az canı kaldı. Doriş aç. Harikasın kardeşim.
Olay.
O da bir de sıkıyor. Ölmek üzereyim. Kaç kübik.
Abi üstündeki şeye sıkın. Üstündeki şeye sıkın. Ha süpersiniz ya. Dora son şarjörüm.
Abi ben buraya gidiyorum.
Abi Abi şarjör bitti ya.
Hayır, kaç kübik. Ah!
Hemen şuradan tekrar alayım. Lan oğlum.
Ah, kaçın kaçın kaçın. Yıka yıka geliyor.
Kübik sana sıkıyor. Sen sen öleceksin. Dikkat et. Kaçtı kaçtı.
Abi canım yok.
Kaçmadı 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 kaçmadı. Sakın kaçtı zannetmeyin. Evet. Abi geliyor şu an. Evet ön tarafla uğraşıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle anam bana doğru geliyor. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, dikkat edin. Kübik çok yakın.
Tamam, ben biraz kendime yara bandı sardım.
İyi yaptın. Benim mermi bulmam lazım abi. Mermi kalmamış.
Abi Merve yok orada.
Var var burada Doriş.
Ben niye göremiyorum?
Gidiyor gidiyor gitti.
Gittiyse iyi abi. Son bir buçuk dakika kaldı arkadaşlar. Herkes dikkat etsin kendisine. Abi ne kadar zor veriyorsun ya. Alt üstü kutudan bir tane şey alacağız.
Abi dokuz tane veriyor ve sürekli veriyor.
Nasıl veriyor sürekli? Ha evet. Bu sürekli veriyormuş tekrar tekrar. Arkadaşlar geliyor.
Şu an duramam. Tekrar almam lazım şarjör. Sıkma lan, sakın bana sıkma lan.
Hiçbir tane bile kurşunum yok ya.
Adamsın.
Ne yapacağız?
Kübik en arkada var. Abi adamsınız, devam edin. Çok iyi. Ölmek üzere. Bu gider birazdan abi. Hadi arkadaşlar, çok az kaldı.
Hadi arkadaşlar ya. Of, hiç silahım kalmadı.
Elinizi korkak alıştırmayın abi. Allah! Dikkat dikkat.
Abi patladım abi.
Yalnız.
Ahmet ne oldu?
Patladım da canım az da ölmedim.
Allah kahretmesin be. Sırf bana sıkıyor. Sırf bana sıkıyor hıyarto. Hadi.
Evet, dikkat et.
Allah kahretmesin mi? Gidiyor mu? Evet arkadaşlar, son yirmi saniye gitmeye başladı korkak tren. Ama herkesi tebrik ediyorum abi. Çok iyiydiniz. Bak.
Teşekkür ederiz Hakan ağacığım. Hiç mermim yok ve hiçbir tane mermi kalmadı.
Aa, gitmiyormuş lan. Ahmet yardım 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 yardım. Şunun ağzına ağzına.
Abi öl öldü.
Ha. Gidiyor gidiyor hıyar. Nereye gidiyorsun lan?
Defol git.
Evet. Bir sonraki istasyona varıyor muyuz? Tabii ki vardık bile abi. Buradan kırk tane bilet almışız.
Yes be.
Daha fazla da alabilirdik ama kırk tane aldık. Yani üç yüz yetmiş sekiz param oldu. Kötü mü? Yani işte sniper falan bir şey alınır en azından. Ben şu, heh, ben şu yukarıdaki abiye gidiyorum. Yukarıdaki abiden bir silah almaya çalışacağım. Evet şöyle bakalım. Metro istasyonu yazıyor. Bu abilerden de ekstra görev alabiliyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Daha çok ee, para kazandıracak işler. Mesela avcı görevi varmış. Lisanslı bir avcı olabiliyormuşuz.
Hmm.
Niye, niye gerek olacak ki yani? Herhalde daha çok para kazanıyoruz tabii ki bunları harcama yaptığımızda.
Evet.
Ben bir yukarı doğru çıkıyorum. Bir dakika süremiz kaldı arkadaşlar.
Ya benim çok az param var. Silaha ihtiyacım var ya.
Şöyle bakalım. Bu ne, bomba atar mı? Kübra'cığım başlangıçtan almaya çalışsan.
Aldım.
Orta kapasiteli bir şey. Bomba atar gibi bir şey bu ya. üç tane şeyi varmış. Kapasitesi sekizmiş. sekiz tane mermi alıyormuş. Yarı otomatikmiş abi. Güzel. Ağırlığı da ortaymış. Tabii ki bir sniper değil ama gücü nasıl abi? Gücü yazıyor mu mesela? Ben göremiyorum galiba. Şu elli beş olan mı? Ben bunu bir satın alayım. Ver abi sen bize. Teşekkür ederim. Bunları nereden ekleyebiliyoruz abi? Heh, tamam. Tarihe bastığımızda ekleniyormuş. Ee, ikinciye mi koyalım, birinci? Birinciye koyayım. Evet. İki tane ağır silah aldım abi. Biri shotgun, ikili ikili sıkıyor. Diğeri de yine shotgun'ımsı bir şey aldım silah olarak. Bakalım yani yakın temaslı silahlar aldım iki tane.
Yakına girerse artık nanay olur. Evet, yine ılımlı geliyor arkadaşlar. Bugün son turunu oynuyoruz. Ona göre oynayın.
Ona gününü göstereceğiz Han Kanalcığım. Hiç merak etme.
Hadi bakalım, güveniyorum size. Bu arada kapı açık mı açık. Şuradan mermi alabiliyor muyuz ekstra? Dolu diye vermeyecek mi? Vermeyecek galiba. Evet. Şimdi çok fena şeyler olacak arkadaşlar. Abi herkes güzel bir şekilde yaratığı kessin. Görürseniz bana direkt haber verin. Deyin ki Oğuz burada. Ben de size göstereyim. Şöyle bir ağızlarını burunlarını kıralım onların.
Tamam. Hiç merak etme Han Kanalcığım.
Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Of, çok güzel bir hareket.
Aha sesi geliyor.
Çok güzel bir şey.
Sesi geliyor bir yerden.
Bilet. Hadi bakalım, dikkat edin.
Nerede acaba? Sesi geliyor ama.
Kübik, ben duymuyorum sesi. Aha geliyor.
Aha burada burada geliyor.
Abi
Toplan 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 toplan. Abi çok fena işler olacak. Evet. Abi yakın temaslı bir silah aldım. Doracığım yanından geçiyorum. Şimdi yakın temaslı silahların abi yakından sıkma gücü var.
Geç abi.
Aman dikkat edin abi. Şuna bir... Bu ne lan? Allah, kaç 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 kaç. Abi bir şey söyleyeceğim, bu silah fena sıkıyor. Bak piu piu diye sıkıyor ama. Abi cana baksana nasıl canını götürüyorum, görüyor musunuz?
Evet.
Abi çok fena silah lan, bunu yaratığı öldürürüz. Ahmet ben nereye gidersem oraya gidiyorsun. Önümü kapatıyorsun hep.
<chuckles> Çok korkunç.
Doriş izin ver kardeşim.
Geç abi.
Evet çok iyi. Abi öldüreceğiz lan yaratığı. Kübik çok iyisin.
Teşekkür ederim. Aa, Dellendi.
Oğlum ben sıkınca ölüyor lan hemen. <laughs> Kaç kaç. Lan oğlum çıksana önümden. Abi biz bunu öldürürüz. Ben size söyleyeyim.
Bence de.
Bu ölür abi. Arkadaşlar şimdi sizden bir isteğim var. Hızlı bir şekilde hepiniz güzel bir şekilde abi mermilerinizi yenileyin. Güzel işler çıkartacağımıza eminim.
Tamam.
Aha. Evet handaşlar şöyle burada da bir ilk yardım kutumuz var. Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Abi çok iyi. Evet canı bayağı gitti.
Eyvah sıkıyor.
Kübik çok az canı kaldı. Öldüreceğiz neredeyse treni, hadi.
Çok kötü sıkıyor ama şu an ben, bana öldürecek beni.
Abi niye giriyorsun ki sen oraya? Gözünü sevdiğim ya. Evet biri de tepeden çok güzel atlıyor.
Hayır beni öldürdü ya.
Kübik ölecek. Vurun biraz daha.
Beni öldürdü.
Ahmet. Lan ölüyor ölüyor, patlıyor.
Abi sık sık abi öldü diye bırakma.
Kardeşim gitti artık, öldü ya. Ağlıyor baksana. İşte bu abi. İşte süper gücümüzü gösteriyoruz. Adamsınız hepiniz. Ee, bana mermi lazım.
Bana acilen mermi lazım. Hemen mermi bulmam lazım. Şöyle arka tarafa doğru gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Buralar baya karışmış abi. Şurada aha mermiler burada. Al abi. Benim silah güzel sıkıyor. Her vuruşta kırk kırk can götürüyor arkadaşlar. Onu fark ettim. Ne oldu?
Abi ben yere düştüm.
Yapma be Dora.
Ama doğru be tüh.
Abla.
<chuckles>
İnşallah ölmüştür yaratık bu arada. Galiba kaçtı. Çok emin değilim ama. Görürseniz haber verin abi.
Abi korktu.
Her an gelebilir çünkü bir tırsma var bende hala. Evet. Bakıyorum etrafa. Oğlum öldürdük galiba lan. Ana. Ahmet öldürdük lan yaratığı.
Abi korktu gelmiyor daha da mermi yok. Gelirse öldük.
Geliyor geliyor. Ahmet geliyor. Fena geliyor hem de. Oğlum yine fulllemiş bu canı.
Ya gidip yemek yiyip geliyor sanki ya.
Abi ben şöyle arkaya doğru kaçıyorum.
Yaklaşıyor iyice.
Ayda. Oğlum şu kutulardan geçmemiz lazım. Ahmet son bir dakika.
Abi sıfır.
Al, dayandık dayandık.
Arkadaşlar son kısma geliyor.
Şunu kafasına kafasına sıkayım da. Ben abi şöyle kaçayım. Oğlum illa beni mi takip edeceksin hıyar? Lan kaç kaç.
Ay Oğuz seni yakalayacak çabuk.
Ya şu çocuk yüzünden ya. Anam bayağı vurdum. Anam şu an bir şey yapamıyor. Heh, kaç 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 kaç. Oğlum bir çık git gözünü seveyim ya. Ne oldu lan? Yok oldu. Kübik.
Ben de göremiyorum şu an. Öldün mü ne oldu?
Aha trenin burası gitmiş abi. Hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar geberdi bence.
Şu an bence
Öldü ve çok az süre kaldı. beş saniye sonra geliyor falan yazıyor.
bence şey yaptı. Ahmet vururum ha.
Bakıyorum şu an. Yes!
Yes, işte bu.
Tamamladık.
Abi be.
Adamın dibisiniz.
Woohoo!
Evet arkadaşlar ilk tur ısınmaydı demiştik. Ondan sonra zaten takır takır her şeyi hallettik. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kübra Nisa'ya, pratik oyuna ve bana lütfen abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.